Sırbistan'dan ayrılırken yüzlerce euro ceza ödemek istemiyorsanız bu uyarıya kulak verin. Sıla yolu üzerinden Türkiye'ye gitmeye hazırlanan gurbetçileri Sırbistan geçişinde önemli uyarılar bekliyor. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Sırbistan, hız ve trafik kurallarına ilişkin denetimlerini önemli ölçüde sıkılaştırdı. Özellikle yaz aylarında artan araç trafiği nedeniyle sınır kapılarında beklenmedik sürprizlerle karşılaşmamak adına sürücülerin dikkatli olması gerekiyor.
Memlekete giden yol uzun, hasret büyük. Ama artık Sıla yolunda sevdiklerin hep yanı başında. Avrupa'dan Türkiye'ye doğru yolculuk yaparken internet sıkıntısı yaşama, bağlantın hiç kopmasın. Utkan eSIM ile her adımda kesintisiz iletişimde kal. Yolculuğun keyfini yaşa, sevdiklerine her an yakın ol. Utkan eSIM. Mesafeler anlamını yitirir, bağlantı sınır tanımaz. Bağlan, konuş, kavuş.
Sırbistan otoban gişelerinde polis kontrolleri sıkı. Gişelere yaklaşırken sadece sürücünün değil, arka koltukta oturanların da emniyet kemeri takıp takmadığı titizlikle denetleniyor. Unutmayın, emniyet kemeri takmamanın cezası yaklaşık seksen euro. Hem cebinizi hem canınızı korumak için yolculuk boyunca emniyet kemerlerinizi mutlaka takın. Güvenliğiniz her şeyden önemli. Ülke genelinde özellikle Sıla Yolu güzergahında radar tabelalarının altında elliden fazla sabit hız ve trafik ihlali kamerası aktif hale getirildi. Bu kameralar sadece hız ölçmüyor, aynı zamanda emniyet kemeri takmayanları, araç kullanırken cep telefonu kullananları da tespit ediyor. Ayrıca sabit sistemlere ek olarak mobil radar araçlarıyla anlık denetimler yapılmakta. Sırbistan, geleneksel hız radarlarının ötesine geçerek mesafe bazlı hız ölçüm sistemini uygulamaya aldı. Subotica, Belgrad, Niş, Dimitrovgrad güzergahı boyunca altı ile otuz iki kilometrelik aralıklarla kurulan sistemler, araçların iki nokta arasındaki ortalama hızını hesaplayarak ihlal olup olmadığını tespit ediyor. Bu nedenle sadece radar öncesinde yavaşlamak, cezadan kurtulmak için yeterli olmuyor. Sistem tarafından hız sınırını aştığı tespit edilen sürücülere, özellikle altmış kilometre hızı geçenlere oldukça sert yaptırımlar uygulanabiliyor.
Bu kapsamda bazı durumlarda sürücülerin pasaportlarına geçici olarak el konulabiliyor ve şahıslar doğrudan mahkemeye sevk edilebiliyor. Son dönemde birçok sürücünün bu nedenle sınır kapılarında saatlerce beklemek zorunda kaldığı bildiriliyor. Söz konusu denetimlerin sonuçları çoğunlukla Dimitrovgrad gişelerinde sürücülere toplu olarak tebliğ ediliyor. Yolculuk boyunca yapılan ihlaller burada tek seferde önünüze çıkabiliyor. Hız ihlali, kemer takmamak, telefonla ilgilenmek gibi birden fazla kural ihlali durumunda ceza tutarları yüzlerce euroya kadar ulaşabiliyor.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından on euroya indirerek yedi yirmi dört yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün.
Sırbistan otoban geçiş ücretleri de bu yıl itibarıyla güncellenmiş durumda. Subotica ile Belgrad arası geçiş ücreti sekiz yüz Sırp dinarı, yaklaşık yedi euro, Belgrad'dan Dimitrovgrad'a kadar olan bölüm ise bin altı yüz yetmiş dinar, yaklaşık on dört virgül elli euro. Horgos sınır kapısından giriş yapıp Gradina'dan çıkış yapan bir sürücü, tek yön için toplamda yirmi bir euro elli sent, gidiş dönüş ise yaklaşık kırk üç euro ödeme yapıyor. Otoban kartı Subotica gişelerinden alınmakta ve ödeme işlemleri Belgrad ve ardından Dimitrovgrad gişelerinde tamamlanmaktadır. Ancak ödeme noktalarında sürücüleri yalnızca ücret değil, trafik ihlallerine dair cezai yaptırımlar da bekleyebiliyor. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması üzerinden yola çıkan gurbetçilere Sırbistan'a giriş yaparken uyulması gereken tüm trafik kuralları yazılı olarak bildirilmektedir. Buna rağmen bazı kullanıcıların kurallara dikkat etmediği ve Dimitrovgrad çıkışında ciddi cezalarla karşılaştığı rapor edilmiştir.
Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması olarak gurbetçilerin Sırbistan geçişinde dikkatli olmalarını, hız limitlerine uymalarını, emniyet kemeri kullanmalarını ve araç sürerken telefonla ilgilenmemelerini önemle tavsiye ediyor. Aksi takdirde hem zaman hem de ciddi maddi kayıplarla karşılaşmak kaçınılmaz olabilir. Sıla yolunda internetsiz kalma. Sırbistan'da ekstra sim kart ve kayıt derdi yok. Utkan eSIM kampanyasıyla sadece Q R kodla anında bağlantı. bir gigabayt yedi gün geçerli dört euro, üç gigabayt otuz gün geçerli dokuz euro, beş gigabayt otuz gün geçerli on bir euro, on gigabayt otuz gün geçerli on yedi euro, yirmi gigabayt otuz gün geçerli yirmi dört euro. Kaçırılmayacak internet fiyatları sizleri bekliyor. Ayrıca Avrupa, Türkiye ve yüz elliden fazla ülkede kesintisiz internet erişimi parmaklarınızın ucunda. Yola çıkmadan eSIM'ini satın al, sınırlarda anında bağlantıya geç.